Kabahatin ortaya çıkmayacağını mı sandın?
Kabahatim nedir sultanım? Evladımla hasret gidermek mi?
Şehzade Mustafa'ya yaklaşman dahi yasak. Sense günlerdir gizlice dairesine gidiyorsun. Lakin bitti. Sen de, Kösem de, hünkârımızın emirlerini hiçe saymanın hesabını vereceksiniz.
Kösem Sultan mı? Onun bu hadiseyle bir alakası yok.
Birlik olup birbirinizi kolluyorsunuz demek. İnkar etme. Hacı Ağa nöbetçi ağayı sorgu sual etti. Kösem tertip etmiş her şeyi.
Sultanım.
Hayırdır hacı ağam? Çoktandır valide sultanımızdan haber alamıyordum. Ne istiyorlar benden?
Hayır mı şer mi artık orasına siz karar verirsiniz sultanım. Sizi bekliyorlar.
Gel. Gel Kösem gel. Gel yaklaş. Çok merak ediyorum doğrusu. Nasıl izah edeceksin yaptıklarını?
Ne yapmışım yine?
Bir de soruyor musun? Hünkârımızın emri belli. Halime Sultan Şehzade Mustafa'yı zinhar göremez. Sense hünkârımızın emrini hiçe saydın. Derhal izahat ver!
Ben sadece anne hasreti çeken bir çocuğun acısına mani oldum.
Karşılığında ne aldın peki? Bana karşı birlik olduğunu söylediğim. Gizlice kuyumu kazıyorsunuz.
Her şeyden şüphe ediyorsunuz.
Hünkâr oğluma anlatacağım neler yaptın. O senin icabına bakacak. Sana gelince Halime, senin çoktan eski saraya gitme vaktin geldi. Eminim oğluma anlattığımda o da benimle aynı fikirde olacak.
Sultanım, nedir bu haliniz? Allah muhafaza bir şey mi oldu?
Handan Sultan beni iyice düşman belledi. Her fırsatta üzerime geliyor.
Bizi Kösem'le yalnız bırakın. Zira konuşacaklarımız mühim.
Konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Size dikkatli olmanızı söylemiştim.
Bizi yalnız bırakın dedim.
Sana bir sır vereceğim Kösem. Büyük bir sır. Karşılığında istediğim tek şey sarayda kalmak. Ve eğer mümkünse oğlumu görmeye devam etmek.
Handan Sultan'ı işittiniz. Bir şey yapabilmem mümkün değil.
Eğer beni dinlersen mümkün. Handan Sultan ve Derviş Paşa arasında bir münasebet var. Birbirlerine meftun olmuşlar.
Kendi kulaklarımla işittim sultanım. Eğer birileri bana meftun olduğunu işitirse öyle bir yanarız ki küllerimizi bulamazlar dedi.
Ne malum iftira atmadığın? Ya yalan söylüyorsan? Ya bu sözleri sen uyduruyorsan?
O dolapta işittiklerimi 40 yıl düşünsem kendi başıma uyduramam sultanım.
Aslında hakikat gözümüzün önündeydi. Gene de konduramıyor insan. Ne de olsa biri Valide Sultan, diğeri hünkârımızın has adamı.
O yüzden mi heyecana saldırdılar? Onun dinlediğini düşündüler. Ya da siz öyle düşünmelerini istediniz.
Benden şüphelenmelerini göze alamazdım. Anında yok ederlerdi. Kimseye bir şey diyemedim. Zira benim lafıma inanmayacakları aşikar. Kösem, ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisi sana kalmış. Allah yardımcın olsun.